Evet.
Olay yeri burası değilse o zaman bizi neden buraya getirdiniz?
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber um, kamerayı düzeltiyorum.
Sahne istersiniz.
Annem ikisini kullanıyorum çünkü galiba.
Ben de sahne tozu yutmak istersiniz diye düşündüm.
Umarım girmiştir.
Sahne tozu mu?
Sizlerle beraber öğretmen ve öğrenci rollerine bakacağız.
Sahneye paspas atmaz mısınız? Sahne tozu öksürtür. Öksüren oyuncu da konuşamaz.
Ben kopyalamak istemiyorum arkadaşlar.
Sahne tozu yutmak bile değil de siz tiyatroda delirmen olmayı ifade eder.
Böyle bir şey yapmak istedim ama televizyon açık.
Neyse, konuya dönersek, suflörü en son nerede gördünüz?
Ben onu şimdi kapatacağım. Korktunuz mu lan? <laughs> Neyse başlayalım mı? Çekiyorum, sadece kuşlarım var. Bugün çok çineler nelerse ama. Lan korkuttun beni. Neyse başlayalım. Çocuğum. Aa, en önemli şey kitap. Ama misafir gelecek arkadaşlar. Böyle kitapla yapamayız. Çocuğum ne yapıyorsun orada? Ebenin körü hocam. Ebenin körü ne? Hiçbir şey. Arkadaşlar roller çok karışık oldu değil mi? Ben bir bıraktım. Yeniden başlıyoruz. Çocuğum orada ne yapıyorsun? Ebenin körü. Çocuğum. Dersi mi dinlemiyorsun sen? Evet hocam, dinlemiyorum. Dinleme oranı sıfır. Ama konuşma oranı yüzde yüz. Çocuğum ben size öğrenin diye anlatıyorum. Ama ben biliyorum hocam. Biliyorsan o zaman şu soruyu çöz. Çözebilecek misin bakalım? Hadi çöz. Ay bundan ne kolayı var hocam. Şimdi o. Evet. Ne oldu? Hani biliyordun? Hani çözüyordun? Hani kolaydı? Çabuk disipline. Tamam hocam, gidiyorum.
Üf ya, hiç anlamıyorlar. Ben ona öğreteyim diye anlatıyorum. Onlar dinleme oranı sıfır, konuşma oranı yüzde yüz. Bu ne ya? Çocuklar haklı mısınız? Yani katılıyor musunuz bana? Hocam ben hiç katılmıyorum. Çünkü siz bize derste telefon oynamamıza ya da bakmamıza hiç izin vermiyorsunuz. Hatta biz telefonumuza bakamıyoruz, böyle alamıyoruz bile. Doğru mu arkadaşlar yani? Evet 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 doğru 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 doğru. Lan kim yapıyor? Evet. Doğru. Arkaya bakıyorum hiç kimse. Şuraya bakıyorum hiç kimse. Şuraya her yere bakıyorum. O nerede çıkıyor o zaman? Söyle onu kızım. Madem her şeyi biliyorsun bunu da bil bakalım. Hocam biliyorum çünkü ben bütün derslerinize girdim ve hiçbir dersi aralıksız bırakmadım ve bunu biliyorum, değil mi arkadaşlar? Evet evet doğru doğru doğru. Ya kim yapıyor ya? Evet evet doğru. Kızım doğru, disipline. Doğru. Siz de susun. Susun. Hocam bu adil değil. Ben yerimde oturuyorum. Sizin çıkmanızı ve disipline gitmenizi bekliyorum. Oo! Kim lan yapıyor? Kızım çabuk. Telefonunu şurada kırmayayım herkesin önünde. Çabuk. Telefon var zaten. Bakmıyorsun ama kırabilirim. Gördüm. Gördüm kızım. Hadi çık. Çık disipline. Hocam. Çıkıyorum ama size para hiç ödemeyeceğim. Dur kızım dur. Çıkma gitme. Kızım. Kızım dur. Kızım dur. Tamam yerine geç. Uf.
Yuh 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 yuh. Kim yuh dedi? Kim yuh dedi lan? Kamera kayıtlarına bakacağım. Kim yuh dediyse onlar da onlar gibi disipline gidiyor. Bütün sınıf söylediyse de disipline gidiyor. Ben de başka bir sınıfa ya dinlenmeye çıkıyorum. Şimdi bakıyorum ben. Sessiz durun. Ay hocam gitti. Ne yapacağız kanka, ben yuh demiştim. Kanka ben de yuh demiştim. Ne yapacağız? Ne yapacağız kanka? Bence saklanalım değil mi? Evet saklanalım. Tamam tamam. Kim yuh dediyse saklansın çabuk. Hadi koşun. Ben buraya saklanacağım. Hiç kimseye demeyin, tamam mı? Hadi sağlıcakla. Ben bir yer bulamadım. Ah, şurası. İşte orası çok iyi. Ben saklanıyorum. Ben de oraya sığamadım. Ya sığamadım oraya ben. Şimdi ne yapacağım? Aha şurası. Hemen gideyim. Sığdım. Part iki gelecek.